Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyeceğim ama çoğunuzun hayal kırıklığı içerisinde olduğunu, motivasyonunu kaybettiğini düşünüyorum. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, MSÜ sonuçları açıklandı yakın zaman içerisinde ve maalesef ki çok fazla yığılma olduğunu gördük hepimiz sıralamalardan. Hani 70'li netlerle 100K'lar mı dersiniz? İşte 60'lı netlerle 200K'lar mı dersiniz? Hani bunlar cidden hayal kırıklığına uğrattı birçoğunuzu biliyorum. Hani beni de açıkçası çok fazla şaşırttı. Kendi öğrencilerimden gördüm bunları. Hani çok iyi sıralamalar geleceğini düşündüğüm öğrencilerin maalesef ki 100K'larda işte 90K'larda gelince gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Ama öğrencilerim açısından değil, sınav açısından, sınav sistemi açısından hepimiz maalesef zaten ÖSYM açısından, YKS açısından bu hayal kırıklığına uğradık. Çünkü arkadaşlar böyle yığılmalar olduğunda maalesef çok iyi olan öğrenciler eğer YKS böyle gelmeyecek, hani yığılma olmayacak olsa bile pes ediyor bu kalan süreçte. Yani bunun olmaması için ne yapabilirsiniz bilmiyorum. Çünkü gerçekten çok zor. Hani sizin yerinizde kendimi düşünüyorum. Muhtemelen ben de mezuna kalmayı düşünürdüm. Büyük bir motivasyon kaybı yaşardım. Ama ve lakin gerçekten hani çok büyük bir yığılma, çok büyük bir saçmalık var ortada. Ve hani bunu bir sürü hoca da zaten YouTube'da açıkladı, konuştu. Hani sınavın bu yıl eleyici olmasını istiyor hocalar. Yani bu MSÜ'den sonra görüldüğü üzere daha zor bir sınav olması gerekiyor ki gerçek bir sıralama ortaya çıkabilsin. O yüzden arkadaşlar bu saatten sonra hani mezuna kalma fikri aklınıza gelmemesi gerekiyor. Çünkü hani siz 70'li yapıyorsunuz ama sıralamanız 100K geliyorsa bu sizin hatanız değil. Siz gayet iyi bir performanstasınız. Sadece rakipleriniz de iyi. Fark atmanız gerekiyor demektir bu kalan süreçte. O da işte artık AYT'ye mi bağlı olacak, matematiğe mi bağlı olacak bilmiyoruz ama çalışmanız gerektiği anlamına geliyor. Asla pes etmenizi istemiyorum. Çünkü hani dediğim gibi 70'li netler, 60'lı netler, yükseltilmeyecek netler çok da değil bence. Yani özellikle 70'li netler, 80'li netler, hani 80'li netle bile millet 60K'ya falan girdi. Hani bu da çok absürt. Ben 80'li netle 28K'ya girmiştim geçen yıl. Siz hani 60 bine giriyorsunuz. Bu gerçekten üzücü. O yüzden hani bu sizin kötü olduğunuz anlamına gelmiyor. Bu sınavın kalitesiz bir sınav, hani eleyici olmayan bir sınav olduğu anlamına geliyor. Demek ki hani herkes yapabildi.
Bu hani sizin yapamadığınız anlamına gelmiyor. O yüzden çalışmayı asla bırakmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani ilk yıl girdiği sıralama yüzünden mezuna kalan biri söylüyor size bunu. Biliyorsunuz ilk yıl ben de 46 bine girip işte bu bana yetmeyecek demiştim ve mezuna kalma kararı vermiştim. Halbuki o netlerle devam edip işte ilk 10 bine giren arkadaşlarım vardı benim. Sayısaldan bu arada, eşit ağırlıktan da değil. Hani demek istediğim, bırakmamanız gerekiyor. Gerçekten hani 3 ayda ne değişir demeyin. Çok şey değişebiliyor. Evet, bunlar avutma sözleri gibi geliyor ama sizin gibi bir sürü insan pes etme düşüncesi içerisine girdi ve pes edenler etti bile. Etmeyenler zaten farkını koruyabilecek. O yüzden arkadaşlar gerçekten hani özellikle kendi abonelerime hani bunu söylemeyi çok istiyorum. Çünkü öğrencilerime verdiğim değer kadar abonelerime de değer veriyorum. Çünkü gerçekten hani sizleri çok seviyorum ve yolunuzu kaybetmenizi asla istemiyorum. Gerçekten pes etmeyin. Yani hedefleriniz her neyse siz o hedefe ulaşmak için çaba gösterdikten sonra ve hayırlısı o ise gerçekten olmaması için bir neden yok diye düşünüyorum çalıştıktan sonra. Yani sınavın zor olacağı bir senaryoya hazırlıklı olmanız gerekiyor bu saatten sonra. Çünkü gerçekten bu MSÜ'deki yığılmayı gördükten sonra gidip de yine kolay bir sınav yaparlarsa çok büyük haksızlık olacak. Umuyoruz ki öyle bir sınav olmaz. Umuyoruz ki gerçekten çalışanla çalışmayan ayrılabilir. Arkadaşlar hani nasıl oluyor da 90'lı netlerle bile ilk 10.000'e giremiyorsunuz? Çünkü artık sınav sistemini hepiniz çözdünüz. Hepiniz sorulara aşinasınız. Evet, eleyici sorular belki hani önceden de sorulmuyordu çok fazla. Belki sınavdaki soruların seviyesi değişmedi belki yıllar öncesine göre. Yani benim yılımla mesela değişmedi belki. Hatta daha zordu diyenler var geçen yıla göre. Ama artık öğrenciler hani çok büyük bir rekabetin içerisinde ve herkes bu sınavı çözdü. Herkes artık hangi sorunun kaçıncı soruda olduğunu, hangi konunun kaçıncı soruda olduğunu bile biliyor. Yani artık hani bu YKS koçluğu bile çok absürt gelmeye başladı. Kendi yaptığım işten bile hani utanır hale geldim. Çünkü gerçekten bizden daha iyi biliyorsunuz çoğu şeyi. Çünkü tek ihtiyacınız olan aslında birinin size inandığını bilmek. Bu YKS koçluğunu ben artık bu şekilde düşünüyorum. Hani cidden sadece başarmış olan bir insanın size inandığını hissetmek sizi ayakta tutuyor bence bu süreçte. Yoksa bizden daha iyi bildiğinize adım kadar eminim. Ya gerçekten bunu kendi öğrencilerimde de gördüm. Hani cidden sırf bu mental için koçluk alıyor alan kişiler diye düşünüyorum. Hani arkadaşlar gerçekten hepiniz çok başarılısınız. Yani üzülerek söylüyorum, rekabet gerçekten çok fazla arttı. Artık Çokun da üstü olmanız gerekiyor. Yani artık daha ne olabilir bilmiyorum ama mükemmel ötesi artık olmanız gerekiyor galiba. Bu yüzden normalde mesela Türkçeden zorluyorlarsa bu yıl matematikten zorlamalarına yönelik bir hazırlık içerisinde olmanız gerekiyor. Çünkü YKS'de TYT kısmında matematik daha kolay, Türkçe çok zor gelir. Şimdi mesela bu yıl böyle bir yılın olmaması için belki matematiği zorlayabilirler. AYT kısmında 2021'e yakın bir senaryo bizi bekliyor olabilir. Bu yüzden bunlara hazırlıklı olmanızı istiyorum. Ve her şeye rağmen pes etmeyip çalışmaya devam etmenizi istiyorum arkadaşlar. Lütfen, lütfen pes etmeyin. Lütfen hani bu geldiyse yıl sonunda işte yapamam zaten, hedefime çok uzağım demeyin. Çünkü gerçekten bu sıralamayla bir alakası olacağını düşünmüyorum yıl sonundaki sıralamanızın. Vazgeçmeyin arkadaşlar. Bu kadar kolay vazgeçmeyin yani. Bir sınav yüzünden, gerçekten bir sınav diyorum. Evet, MSÜ'yü belki yine ÖSYM'nin hazırladığı bir sınav ama bu kadar çok öğrenciyi mağdur eden bir sınav yüzünden kendi hayalinizden vazgeçmeyin lütfen. Bunları söylemek istedim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen pes etmeyin. Görüşmek üzere.